Arkadaşlar, ördeğimizi Yamula Barajı'na getirdik. Evet. Bakalım.
Kovalasam gelir ha.
Gel böyle gelsin gelin.
Gel, gel. Bakalım ne yapacak? Suyla ilk defa buluşuyor. Hadi gel, gel. Evet, kendini şöyle bir yıkasın bakalım. Suyla ilk buluşması ne yapacak? Kaç zamandır su arıyordu. Gel, gel. Gel, şampiyon gel. Gel kuşum. Evet. Sular baya baya bir çekilmiş yani. Çok fazla çekilmiş arkadaşlar. Balıkçılar boş durmuyor bu arada. Hadi bakalım. Avdalar. Hadi yürü. Yürü. Yürü kuşum. Hadi yürü. Taha çağır oğlum, Taha. Gel, gel bakalım. Gel. Gel. Evet. Arkadaşlar şu seviyeye kadar suymuş ama bakın ne kadar çekilmiş. Çok fazla çekilmiş. Malum sezonun tam susuzluğun tam zamanı.
Ne bağırıyorsun be? İyi hasta oldum sandım.
Gel bakalım, gel, gel. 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 Gel.
Yapıcı.
Gider misin?
Hadi bakalım. Yok yok, elleme elleme. Elleme, gider o. Gider. Şimdi merak ediyor. Etrafı tanımaya çalışıyor. Nereye geldiğini anlamaya çalışıyor. Gel bakalım. Hadi.
Ben pek gitmeye görmüyorum ki.
Gitme şunu ya. Ya kuşu. Ona keyfini mi bekleyeceğiz acaba?
Gitmek istemiyor.
Gel.
Sen kenara koy da kendi gitsin.
Hayret bir şey.
Evet.
Dur lan. Dur bak benim başıma şey.
Aa, dur. <laughs> Girmek istemiyor işte.
Evet, korkuyor.
Gel kuşum.
Bırak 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 bakayım, bırak bırak. Alışsın biraz. Alışsın.
Girmeyecek. Köpüğünü oraya koy ya.
Tamam, bırak bırak bakalım, bırak bırak. Birazcık alışsın, ortama alışsın ondan sonra. Ortama alışmazsa hemen adapte olmuyor. Kuşum.
Nasıl olmuş ki? Aa, çocuklar gözüküyor.
Üşüdüyse arabaya git. Ha bak arkadaşı.
Bizi aldık koyduk ama hala tam adapte olamadı. Evet, daha yeni yeni sudan içmeye başladı. Kendini güvende hissetmezse kesinlikle hiçbir şey yaptıramazsınız arkadaşlar. Yani suya girmez, bir şey yemez. Hayvan illa kendini güvende hissetmesi lazım ki ondan sonra çevreye adapte olabilsin dostlar.
Ekmeği getirmedin değil mi buraya?
Yok.
Getirsek suyu atar diye. Elindekine veriyor.
Heh. Aferin sana, işte böyle ol.
Ne?
Su sulamış.
Yok, susamadan ziyade suyun içindeki yiyecekleri süzüp yemeye çalışıyor.
Ekmek getirsek. Arabaya gittim, arabaya getirmesin oğlum.
Anne anne. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi baya baya bir alıştırdık.
Şu derin yere at Murat.
Birazcık içeri atmazsam şey yapmadı.
Beyazladı.
Birazcık içeriye doğru attım. Tekrardan geri geldi. Kendini yıkaması lazım. Biraz alışması lazım.
Murat bu tarafa götürsene.
Evet, kendine yıkın.
Oh, zor zoruna alıştırdık arkadaşlar. Yani eşşoğlu eşek gelmemekte ısrar ediyor. Girmemekte. Girecek bir kendini yıkaması lazım. Bu zamana kadar suya ihtiyacı vardı. Su istiyordu çünkü.
Pisletti.
Güzel mi?
Daha dur şey yapmadım.
Şampiyon. Güzel mi kuşum? Korktun mu sen?
Dur.
Alış.
Ha?
Geliyor.
Korktun mu? Bence çıkma. Bence çıkma. Biraz tüylerini falan güzelce bir yıka.
Yer kalmadı ki.
Kirin gitsin.
Güzelce bir yıka tüylerini. Ha? Ha? İşte bu, işte bu. Çöplere dikkat et. Evet, aferin sana. Ha? Ha, işte bu. Evet, hadi yıkan bakalım biraz daha yıkan. Ha? Ha, şu çöpün kenarına çekil, ağzına yüzüne batacak arkadaş ya. Evet, alıştın mı bayağı suya? Ha? Alıştın mı?
Gelecek herhalde, gidecek ama.
Ha? İşte bu, işte bu, işte bu. Ha? Bana böyle şeylerle gel ya. Yıkan, yemlen. Şimdi silkeleneceksin ama beni ıslatacaksın değil mi?
Biraz daha at bakalım Murat geriye.
Evet arkadaşlar, her ne kadar tam alıştıramasak da. Ha, ha. İşte bu, işte bu. İşte kuşum bu işte. Güzelce yıkan, ha, ha. Aferin. Aferin. Ha. Ha. Evet. İlk defa suyla buluştu dediğim gibi. Hiç suyla temas olmamıştı. Civcivken bir kaba koymuştuk ama o zaman konmazmış aslında. Çok küçükken siz olun. Suyla temas ettirmeyin. Çünkü hayvan hem üşüyor hem de tüylerinin su geçirilmemezliği olmadığı için hayvan rahatsız oluyor. Boğulabilir arkadaşlar. O yüzden bu yaşlara kadar suyla pek temas ettirmeseniz iyi oluyor. Doğası gereği zaten de kendisi belli bir yaşa geldikten sonra bakın artık kendini nasıl yıkadığını gördünüz dostlar. Aferin sana. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Aferin kuşum.
Ha. İşte bu. İşte bu. Yeter mi? Düşürdün mü şampiyon? Evet, baya baya zor alıştırdık arkadaşlar. Bence ilk denememiz yeterli mi? Yeterli. Daha fazla zorlamayalım. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.